Kuş cenneti Akgöl Sazlığı'na flamingolar geldi. Konya'nın Ereğli ilçesinde kuş cenneti olarak bilinen Akgöl Sazlığı'nın konukları olan flamingolar geldi. Her yıl göç döneminde Akgöl Sazlığı'na gelerek kuluçka sürecini burada geçiren flamingolar bu yıl da gölü renklendirdi. Gölde flamingoların yanı sıra çok sayıda kuş türü de bulunuyor. Uzun bacakları sayesinde sazlıkta rahatlıkla beslenen flamingolar, kuluçka döneminin ardından Ağustos ayı sonlarında göç ettikleri yollarına devam ediyor. Ereğli Dağcılık Kulübü üyesi emekli öğretmen Abdullah Tekin, kulüp olarak Akgöl Sazlığı'na sık sık kuşları izlemek isteyen doğa tutkunluklarına getirdiklerini söyledi. Tekin, son birkaç yıldır alınan önlemler sayesinde kurumaya yüz tutan Akgöl Sazlığı'nın su tutmaya başladığını, bu nedenle de başta flamingo olmak üzere birçok kuş türünün geri döndüğünü kaydetti. Tekin şunları söyledi: Son birkaç yıldır Akgöl'de çevirme olarak yapılan setler sayesinde su tutunma oluyor ve Ağustos ayına kadar kalıyorlar. Flamingo, hatta pelikanların geldiğini gördük. Değişik kuş türleri de var. Yumurtlama dönemini burada geçiriyorlar. Ancak bizim gözlemlediğimiz yumurtlama döneminden sonra burada su az kalıyor ve bu süreçte yavrular telef oluyor. Burada suyun uzun süre kalması için yapılması gereken çalışmalar var. İvriz ve Ayrancı Barajı'ndaki suların bir miktarını sürekli göle bırakılmasını sağlamak gerekiyor. Bu yılda yağışlar nedeniyle su seviyesinin iyi olduğunu görüyoruz ama suyun Temmuz-Ağustos ayında kurumaması gerekiyor. Kuruduğu zaman yavruların telef olduğunu görüyoruz. Geçmiş yıllarda yüz otuz çeşit kuş türünün bulunduğunu hatırlatan Tekin, burası adeta kuş cennetiydi. Geçmiş yıllarda yüz otuz çeşit kuş türünün yaşadığı söyleniyor. Şu an için o kadar kuş türü yok ama birkaç yıldır gölde su tutulması nedeniyle yavaş yavaş kuşlar gelmeye başladı. Hatta su kaplumbağası bile görmüştüm dedi. Ereğli Dağcılık Kulüp üyesi emekli öğretmen Kamil Tombak da Akgöl'ün İvriz, Karaman, Ayrancı ve Niğde'deki barajın yapılması üzerine susuz kaldığını hatırlatarak burası susuz kalmıştı. Yeraltı suları da çekildiği için obruklar oluşmuştu. Çiftçiler bile yeraltı su seviyesi düştüğü için su sıkıntısı yaşamıştı. Burası göçmen kuşların dinlenme ve üreme bölgesi olduğu için yüzlerce kuş çeşidi vardı. Yağışların az olduğu dönemlerde ise göl tamamen kuruduğu için kuşlar artık gelmiyordu. Hatta avlamanın da etkisi olmuştu. Gölde su tutulduktan sonra kuşlar gelmeye başladı. Ancak üreme döneminden sonra yavruların büyüme sürecinde burası yine kuruduğu için tam olarak büyüme imkanı bulamıyorlar. O nedenle önlemlerin artırılması ve barajlardan bir miktar suyun bölgeye verilmesini istiyoruz diye konuştu.
Gölün olduğu taraf.
Biraz daha ileride hatta çevirme seti, setler vardı. Gördüydün değil mi o setleri sen?
Evet.
Setleri gördüydün orada. Setlerin olduğu yerde.
Bu sene yağışlar çok olduğu için biraz
Benim gördüğüm kadarıyla bu son birkaç yıldır Ereğli'de Akgöl'e çevirme gölü olarak yapılan setlere sayesinde oluşan belli bir su tutulma durumu oluyor ve bu su da Temmuz-Ağustos aylarına kadar kalıyor. Bu arada allı turnaların, işte flamingoların, hatta pelikanların geldiklerini gördük. Daha değişik kuş türlerinin buraya geldiklerini ve burada yuvaladıklarını gördük. Yalnız bu yuvalama ve yumurtlama yavru çıkardıktan sonra sular tamamen kuruyor. Bu yavrular burada telef oluyor. Burada suyun uzun süre kalabilmesi için tabii yapılması gereken çalışmalar var. İşte İvriz'den gelen e, barajın sularının bir miktarının bırakılması, işte Ayrancı Barajı'ndan e, taşan suların bırakılması ve bu gölün e, kurtarılması e, çok iyi olur diye düşünüyorum. E, aslında geçen yıla göre çok fazla. E, şu anda gördüğünüz gibi e, bu e, buraya kadar hiçbir zaman su olmamıştı bu seneye kadar. Ama bu sene e, dediğiniz gibi yağışların bol olması, yukarıda karların, Toroslardan, bol karlarda suların erimesi ve bu suların da bir kısmının Akgöl'e e, inmesi sonucu e, suyun daha iyi olduğunu görüyoruz. Ama bu suyun inşallah e, Temmuz, Ağustos aylarında kurumaması e, gerekiyor. E, kuruduğu zaman e, olan e, yavruların, e, yapılan yuvaların hepsinin telef olduğunu görüyoruz. Bu da bizi çok üzüyor.
veya en önemli sorunlardan birisi burası göçmen kuşların dinlenme ve üreme bölgesiydi. Burada çok çeşitli, yüzlerce çeşit kuşlar vardı, balıklar vardı. Fakat çoğu zaman bu göl tamamen kuruyor. Yağışlar az olduğu yıllarda biz bunu gözlemliyoruz. Kulüp olarak da buralara geziler düzenliyoruz. Göl kuruyor. Avlanma da bunlardan bir etkisi. Hatta ileride kuş gözetleme kulübemiz, kulemiz var. Oradan gözlüyoruz. Kuşlar artık buraya gelemiyor. Gelse bile yavruları büyüme imkanı bulamıyor. Çünkü o dönemde göl tamamen kuruyor. Biz bir gözlemci olarak çözüm nedir? Bize göre çözüm şudur. Belki şu an yetkililer bu yönde önlemler aldılar. Çünkü barajdan kapalı sisteme geçme projesi var. Hatta şu anda çalışmalar devam ediyor.
Devam ediyor.
Sağ sahil ve sol sahil olarak. Bizim görüşümüze göre barajlardan buraya bir miktar suyun sürekli verilmesi ve bu bölgenin doğanın kurtulması.